Evet, yanımızda Serhat Tutumluer var. En iyi erkek oyuncu dalının ödül sahibi. Evet Serhat, hemen duygularını alalım.
Çok güzel bir duygu tabii ki. Bir şeyler için uğraşıyoruz. Oyunculuk yaparken bir şeyleri aktarmak için uğraşıyoruz. Samimi olmaya çalışıyoruz. Bütün oyuncu arkadaşlarım böyle, ben de böyleyim. Bunun takdir görmesi olumlu bir şey. Çok güzel bir duygu. Çok ihtiyacımız var çünkü hem oyuncu olarak hem bu işleri uğraşan herkes çok ihtiyacı var takdir edilmeye, cesaretlendirilmeye. Çünkü bugün bile buraya gelirken çok dramatik bir manzara, işte Harbiye yıkık vaziyette. Sanata çok sahip çıkmak zorundayız. Bağımsız tiyatro olmak zorunda, bağımsız sinema olmak zorunda, bağımsız bir ülke olmak zorundayız. Bütün bunlar için çabalamak durumundayız ve bu yola çok yeni başladım. Bunlar için uğraşmaya devam edeceğim.
Ben seni çok tebrik ediyorum ve başarıların devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, Derviş Zaim'i görüyoruz. Hemen sizi de alalım yanımıza.
Evet, ben de Seyfi Teoman'ı görüyorum. O zaman Seyfi'yi de aramıza alalım. En iyi film ve en iyi yönetmen yanımızda şu an. Evet Derviş, hemen senin duygularına başlayalım. Çok önemli bir ödülün sahibi oldun.
Tamam. Mutluyuz tabii. Çabamızın değerlendirildiğini görmek bizi mutlu etti. İlk gösterimi burada oldu filmin. Bir şekilde çok meşakkatli yapılan şeyler, onur ve manevi olarak bunlar devam etme kabiliyetini, isteğini artırıyor insanın. Bundan sonra da aynen daha önce yaptığımız gibi cesur, risk alan, sorgulamaya çalışan filmler yaptık.